Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Yine kaldığımız yerden konularımızı izlemeye devam ediyoruz. Ee, evet arkadaşlar, bir şeyle, kamerayla ilgili bazı öğrencilerimiz yazmış, hani e, böyle biraz aşağıdan gibi duruyor ama bu benim e, oturduğum yerle alakalı, hani biraz e, şeydi, görüntü kalitesi değil de e, tabletten çektiğim için oturarak tabii yapıyorum. E, bunun da artık yüksekliği bu şekilde olduğu için e, burada bu şekilde duruyor. Yani burada e, önemli olan benim çok görüntüm değil. E, sonuç itibariyle e, biz şeyde değiliz, <laughs> oyuncu da değiliz. E, çok böyle e, fiziksel özelliğimizin iyi çıkmasına da gerek yok. Önemli olan benim size aktaracağım bilgiler. Siz buna e, odaklanın. Çünkü bazı öğrenciler yazmış öyle ama e, dediğim gibi bizim burada e, misyonumuz size bir şeyler aktarmak. Siz de bizim aktaracağımız şeylere e, odaklanın. E, görüntümüzde alakalı bir durum yok. Sonuç itibariyle biz oyuncu, artist değiliz. Biz öğretmeniz. Tamam, bunu da söyledikten sonra, subliminal mesajımı verdikten sonra arkadaşlar e, konumuza başlayalım. Şimdi geldik arkadaşlar. İkinci Abdülhamit döneminin sosyal devlet uygulamalarından yine önemli bir konudur. E, sor, sorularda karşınıza çıkar. Günümüze yansımalar da var tabii bunların. Şöyle bir bakalım. Şimdi bir defa öncelikle bakın madde madde gidelim. Sanayi inkılabı sonrası devletler, e, ulus devletler özellikle toplumun eğitim, sağlık ve refah ihtiyacını karşılamak için sosyal devlet politikalarına öncelik veriyorlar. Bak ne aldım? Ulus devletler toplumların, yani insanların eğitim, sağlık ve refah seviyesi ihtiyaçlarını karşılamak için sosyal devlet politikalarına öncelik verecekler. Bak şu şeyi de bir söyleyeyim arkadaşlar. Sosyal devletten kastettiğimiz halkına hizmet sunmaktır. Yani bazen öğrenciler sosyal devletin ne olduğunu e, soruyor bana. Sosyal devlet, e, devletin vatandaşına hizmet götürmesidir. Yani işte bu yoldur, köprüdür, elektriktir, sudur, bunların hepsi arkadaşlar. İşte e, emeklilik sistemidir, e, açmış olduğu kurumlardır, e, hastanelerdir. Bunların hepsi arkadaşlar e, sosyal devlet kapsamında e, sayılır. Yani bunlar sosyal devlet. Yani kısaca sosyal devlet, devletin vatandaşına hizmet sunmasıdır arkadaşlar. Tamam. İşte e, sanayi inkılabından sonra da özellikle ulus devletler halkın ihtiyacını karşılamak için, eğitim, sağlık, refah seviyesini karşılamak için sosyal devlet politikalarına öncelik verecekler. Özellikle Almanya, Fransa, Belçika gibi devletler arkadaşlar sosyal devlet anlayışını benimseyerek işte kaza, sağlık, emeklilik, emeklilik sigortalı çıkarıp vatandaşları ne yapacaklar arkadaşlar? Güvence altına alacaklar. Tabii e, bunlar yapılırken dünyada, Avrupa'da Osmanlı arkadaşlar bunlarla ilgili ne yapacak? Çalışmalar yapacak. Bir de bak Sultan ikinci. Abdülhamit arkadaşlar. Bakın hastane, bakım evi, emekli sandıkları kurup daha önce vakıflara bağlı olan arkadaşlar e, şeyleri, bu hizmetleri vakıflara bağlı olmadan bizzat arkadaşlar vatandaşlar ne yapıyor? Devletin güvencesini altına alıyor. Yani eskiden Osmanlı'da işte bu hastaneleri, ondan sonra ne bileyim köprüleri, e, hayır kurumlarını daha çok vakıflar yapıyordu. Vakıflar aracılığı yapılıyordu. İkinci Abdülhamit e, bunu kaldırıyor, yani vakıfları e, aradan kaldırıyor. Yani vakıfları kaldırmıyor da bizzat bunları devletin kontrolüne alıyor. Yani işte diyor ki hastaneyi bundan sonra vakıflar değil bizzat devlet yapacak. Bakım evlerini, işte emekli sandıklarını. E, vakıflara bağlı olmadan arkadaşlar ne yapıyor? E, vatandaşları devletin güvencesine alıyor. Bak bu önemli bir uygulamadır. Yani bizzat Devlet vatandaşın ihtiyaç duyduğu arkadaşlar bu tür hizmetleri bizzat kendisi, kendi eliyle yapıyor. Vakıflara bağlı olmadan yapıyor. Bu önemli bir gelişmeler. Bu sosyal devletin güçlendiğini arkadaşlar ortaya koyar. Şimdi ikinci Abdülhamit döneminde açılan bazı önemli kurumlar var. Onlara şöyle bir tek tek bakacağız. Neyle başlıyoruz? Darül Acaze ile başlıyoruz arkadaşlar. Bakın Acaze. Acizden aklınızda kalsın. Ee, önce şunu söyleyeyim bak, madde madde gidelim. Ee, Osmanlı'da modern e, anlamda ilk sosyal kurumdur. Yani Osmanlı'da modern anlamda kurulan ilk sosyal kurum nedir? Darül Acaze'dir. Aciz olan kimdir? Çocuklardır, yaşlılardır. O yüzden yaşlı ve çocuklara hizmet vermek için kurulmuştur ki e, giderlerini bizzat arkadaşlar e, ikinci Abdülhamit kendi parasıyla karşılamıştır. Önemli bir detaydır. E, Darül Acaze'nin içinde hastane, yetim evi arkadaşlar, iş atölyeleri vardı. Yani geniş bir alandır ve biliyorsunuz halen Darül Acaze arkadaşlar eğitimine, hizmetine devam ediyor. Yani ikinci Abdülhamit döneminde açılmıştır ve halen varlığını kur-, devam ettiriyor arkadaşlar. O zaman kısaca Osmanlı'da ilk, e, ilk modern sosyal kurum ikinci Abdülhamit tarafından yaşlı ve çocuklara hizmet vermek için açılmış önemli bir kurumdur ve halen varlığını devam ettiriyor. Bir başka yine ikinci Abdülhamit döneminde açılan önemli kurum arkadaşlar Darül Hayır. E, bu da yetim kalan çocuklar için açıyor. Özellikle savaşta e, babasını kaybetmiş, e, ailesini kaybetmiş e, yetim çocuklar için arkadaşlar açılan okul e, kurumdur. E, Darül e, Hayır Ali. Tamam, hayır okul anlamında arkadaşlar. Yüce hayır anlamında. O yüzden bunu da bilelim. Yine e, Himaye Etfal Cemiyeti arkadaşlar. Himaye Etfal Cami-, Cemiyeti. Bu da yine aynı şekilde çocukları korumak için arkadaşlar Kırklareli'nde açılmış ikinci Abdülhamit döneminde önemli bir e, kurumdur. E, bir başka ikinci Abdülhamit döneminde açılan okul ise Şişli Hamidiye Etfal Hastanesi arkadaşlar ki zaten Etfal çocuk demek. Bu ise ilk çocuk hastanesidir. Bak buna dikkat edeceğiz. İkinci Abdülhamit döneminde açılan ki halen biliyorsunuz Şişli Etfal Hastanesi devam ediyor. E, İstanbul'u bilenler bilir. Şişli Hamidiye Etfal Hastanesi günümüzde hala e, Etfal Hastanesi olarak arkadaşlar varlığını devam ettiriyor. Nedir özelliği? İlk çocuk hastanesidir arkadaşlar. Şişli Hamidiye Etfal Hastanesi önemli bir kurumdur. İkinci Abdülhamit döneminde açılmış bir kurum. Yine arkadaşlar ikinci Abdülhamit, ikinci Abdülhamit bunlar dışında bakın e, engeller için mesela işitme, görme ve konuşma e, engel olan vatandaşlar için e, okullar açmıştır. Yine onun dışında ikinci Abdülhamit doksan tane arkadaşlar Gurabe, e, Gurabe Hastanesi, Kimsesiz Hastanesi. Yine on dokuz tane de belediye hastanesi açmıştır arkadaşlar. Yani ikinci Abdülhamit özellikle sosyal devlet anlayışına önem vererek vatandaşına büyük hizmet götürmüştür ki o yüzden de ikinci Abdülhamit mesela Anadolu'da vatandaşlar tarafından çok sevilen bir padişahlardan biridir ki günümüzde de bence değeri yeni yeni anlaşılan padişahlardan bir hatası var mı? Evet, mutlak hatası var. E, eksikleri de var. Yani bir insan zaten tamamen iyidir, kötüdür demek tarihi gerçekliğe aykırıdır. Yani ikinci Abdülhamit biraz bizim tarihimizin tartışan, tartışılan karakterlerinden biri. Yani seveni çok sev-, seviyor, e, sevmeyeni çok sevmiyor. Bu doğru değil. Yani bu iki tarafta tarihi gerçeklikle bağdaşmıyor. E, doğrusuyla, yanlışıyla, günahıyla, sevabıyla e, ikinci Abdülhamit'e bu şekilde bakmak lazım ve Osmanlı döneminde sevilen bir padişahtır. Yaptıkları çoktur. E, eksikleri de vardır. Onu da kabul etmek lazım. O yüzden hani biraz daha tarafsız bakıyor olmak lazım. Tarihçi gözüyle olayları değerlendiriyor olmak lazım. Yani siyasi olarak değil de Tarafsız tarihçi gözüyle olayları değerlendirirsek daha gerçekçi olaylara bakmış oluruz. O yüzden ikinci Abdülhamit döneminde açılan kurumlar önemlidir. Ee, yine ikinci Abdülhamit dönemindeki arkadaşlar önemli bir olay. Ee, bence sorularda gelme ihtimali yüksek olan tekayüt sandıklarıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi bakın aslında buna bir dakika arkadaşlar, karışıklık oluyor bazen. Evet. Tekayüt sandıkları arkadaşlar. Bakın tekayüt sandıkları önemli. Aslında tekayüt sandıkları bin sekiz yüz altmış sekizde ikinci Abdülhamit'ten önce kuruluyor. Askeri tekayüt sandıkları olarak açılıyor. Daha sonra arkadaşlar Sultan ikinci. Abdülhamit bu askeri tekayüt sandıklarını tekayüt sandıklarına dönüştürecek. Ve sadece askerler için değil diğer memurluklar için de neyi başlatıyor? Günümüzdeki arkadaşlar emeklilik sistemini başlatmıştır. Yani tekayüt sandıkları dediğimiz Osmanlı'daki emekli sandığıdır arkadaşlar. Emeklilik sistemidir. Günümüzdeki S G K gibidir. Sosyal Güvenlik Kurumu. Bak bunu bileceğiz. İkinci Abdülhamit döneminde daha genişletilmiştir bu. Aslında tekayüt sandıkları daha önce kuruluyor. İkinci Abdülhamit'ten önce askerlere hizmet veriyor. Ancak ikinci Abdülhamit bunu diğer memurluklara da yayıyor. Ve günümüzdeki S G K'nın arkadaşlar temelini atmıştır. Yani Osmanlı'daki emeklilik sisteminin ismidir tekayüt sandıkları. Ee, sadece memurlar için değil arkadaşlar. Mesela sivil vatandaşlar için de mesela e, Gazi Savaş'ta zaten ne iş kazası geçirmiş, ondan sonra engelli, yoksul, yaşlı ve arkadaşlar yetimlere de devlet ne yapmıştır? Bu tekayüt sandıkları kapsamında e, emekli, e, emekli gibi yani maaş ödemesi yapmıştır arkadaşlar. Emekliyi, emekliyi ayırmıştır bunları. O yüzden tekayüt sandıkları önemli. Tekrar ediyorum, Osmanlı'daki emeklilik sistemidir. Günümüzdeki de e, S G K'nın karşılığıdır. Dedik ve ikinci Abdülhamit dönemindeki sosyal devlet uygulamalarına bu şekilde bakmış olduk arkadaşlar. Dedik ve devam ediyoruz. Şimdi geldik. Bu sadece bir ders olarak da değil, genel kültür olarak arkadaşlar bilmemiz gereken önemli bir başlık. Kamerayı en alta alayım. Ekranım net gözüksün. Evet, şimdi arkadaşlar Türk tarihinin değişmez unsurları. Nedir bunlar? Dil. Yine mürekkebimi. Hadi. Evet arkadaşlar, dil, aile ve bayrak. Bunlar arkadaşlar Türk tarihinin üç değişmez unsuru. Şimdi dille başlayalım. Biliyorsun arkadaşlar, e, milleti bir arada tutan en önemli unsur tabii ki dildir. Yani bir milletin en önemli bayrağı kesinlikle dil arkadaşlar. Eğer bir milletin dili kaybolursa ne vatan kalır, ne toprak kalır, ne bayrak kalır. Hepsi hikaye olur. Bir milletin en önemli bayrağı mutlaka dildir arkadaşlar. O yüzden dil önemli ve milli kültürü gelecek nesillere taşıyan en önemli unsur tabii ki dil arkadaşlar. Bir defa Mustafa Kemal'in deyimiyle Türk milletinin diyen herkesin her şeyden önce Türkçe konuşuyor olması lazım. Tamam, bu önemli. Bakın aldım buraya. Türk milletindenim diyen her şey her şeyden önce arkadaşlar herkes ne yapmalıdır? Önce Türkçe konuşulmalıdır. O yüzden e, bir defa Türkçe'ye bu, bu alanda sahip çıkacağız. Türk tarihinin en e, değişmez unsurlarından biridir arkadaşlar. E, dil e, diğer devletler tarafından da bilindiği için birçok kez birçok devlet e, Türkçeyi arkadaşlar ortadan kaldırmak için baskı altına almıştır. Bakın aldım buraya. Tarih, e, tarih boyunca E, Türkçe birçok kez baskı altına alınmak istiyor. Ta eski Türklerde Çin hükümdarı arkadaşlar Köktürklere e, Çin dilini ve kültürünü benimsetmek istese de Türkler bunu kabul etmeyip milli benliklerini korumaya başaracaklar. Ve Türkçenin önemini kavrayan önemli bir kişi ya da önemli bir beylik arkadaşlar Karamanoğulları bak. Karamanoğlu Mehmet Bey değil mi? İkinci dönem Türk beyliklerinden biridir Karamanoğulları. Ne çıkıyor? Ne dedik arkadaşlar? İkinci dönem Türk beyliklerinden olan Karamanoğlu Mehmet Bey arkadaşlar. Karamanoğlu Mehmet Bey on üçüncü yüzyılda bir ferman yayınlıyor. Bu fermanda diyor ki bugünden sonra divanda, dergahta, mecliste, meydanda Türkçeden başka dil kullanılmayacak diyerek ne yapmıştır arkadaşlar? Türkçeyi resmi dil yapmıştır. Ki Karamanoğlu Mehmet Bey'in yayınlamış olduğu bu ferman günümüzde ne olarak kutlanıyor? Türk Dil Bayramı olarak kutlanıyor. O yüzden Karamanoğullar on üçüncü yüzyılda ne yapmışlardır? Türkçeyi resmi dil haline getirmişlerdir arkadaşlar. Bunu bilmemiz gerekiyor. Soru olarak gelebilir. Yani şunu sorar. Hangi beylik Türkçeyi resmi dil yapmıştır? Karamanoğulları. Karamanoğlu Mehmet Bey arkadaşlar. Türkçeyi on üçüncü yüzyılda resmi dil yapıyor ve günümüzde bu tarih Türk Dil Bayramı olarak arkadaşlar kullanılmaya devam ediyor. Başka. Bakın Atatürk ne diyor? Türkçe ile ilgili Türk dili diyor. E, Türk milletinin dili Türkçedir. Türk dili dünyanın en güzel, en kolay ve en zengin dilidir diyerek arkadaşlar Türkçenin önemine dikkat çekmiştir Mustafa Kemal Atatürk. Yine biliyorsunuz e, Türkiye Cumhuriyeti'nin Anayasası'nın üçüncü maddesinde e, devletin resmi dili Türkçedir diye arkadaşlar bir madde vardır. Yani anayasanın e, değiştirilmez dört maddesinden biridir arkadaşlar. E, Türkçenin resmi dil olması. O yüzden e, dil önemlidir. Bir milletin en önemli arkadaşlar değerlerinden biridir dil. O yüzden özellikle gençler size söylüyorum, bakın dil konusunda biraz daha hassas olalım. E, çok görüyorum yani yes diye no diye e, bağırıyoruz. Bunlar belki şaka amaçlı yapılıyor ama e, yarın bir gün e, elin yabancısının dili bizim dilimiz olur ve dil giderse de hiçbir şey kalmaz. O yüzden bu konuda dilimize biraz daha hassasiyet istiyoruz. En azından bir öğretmen olarak arkadaşlar bunu talep etmek de bizim hakkımız ve siz de bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak illaki buna da biraz daha riayet etmeniz gerekiyor. E, dilimize sahip çıkalım arkadaşlar. Dedikten sonra devam ediyoruz. Geldik Türk tarihinin bir başka değişmez unsuruna arkadaşlar. Aileye. Tabii ki aile her şey. E, şunu bilelim. Eski Türkler arkadaşlar aileye oguş diyorlar. Belki bunu dokuzuncu sınıf konularından hatırlarsınız değil mi? Oguş, uruk, boy, budun millet diye sıralıyorduk bunu. İşte eski Türklerde aileye oguş diyorlar ve Türklerde arkadaşlar hem aile hem de evlilik kurumu her zaman ne olmuştur? Kutsal olarak görülmüştür ki aile soyun ve kültürün aktarılmasındaki en önemli kurumdur arkadaşlar. Bunu bileceğiz. E, tabii ailede e, aile üyeleri karşılıklı saygı sevgi içinde arkadaşlar dayanışma içinde olurlar. E, tabii bir aile ne kadar arkadaşlar güçlüyse aldım buraya. Aile güçlü oldukça toplumda güçlü olur. Aynı şekilde toplum ve aile ne kadar güçlüyse Hem ordu arkadaşlar hem de devlet güçlü olur. Yani aile aynı zamanda ordu ve devletin neyini oluşturur? Temelini oluşturur. O yüzden aile bağlarımız bizim tarih boyunca hep güçlü olmuştur. Her ne kadar son dönemde bu biraz tahrip edilse de aile bağları, aile içindeki dayanışma tahrip edilse de arkadaşlar tarih boyunca aile her zaman değerli olmuştur ki bugün de öyledir. Yani evet bazı e, sıkıntılar olsa da eski oranla biraz da aile bağlarımız e, eksilse de halen e, güvenebileceğiniz, e, kapısını çalabileceğiniz her durumda kişiler yine sizin ailenizdir arkadaşlar. O yüzden ailenize sahip çıkın. Aile değerlerimizi, e, ailenin arkadaşlar kutsaliyetinin farkına varıp bu şekilde hareket edelim. E, o yüzden önemlidir aile kurumu dedikten sonra geldik e, Türk tarihinin değişmez unsurlarından sonuncusu olan bayrak kısmına geldik arkadaşlar. Şimdi bir defa şunu bileceğiz. E, Türk tarihinin e, tarihsel sürekliliğini gösteren arkadaşlar en önemli unsur bayraktır. Çünkü e, devletlerin isimleri değişmiş olsa da genel itibariyle arkadaşlar bayraklar, bayrakların sembolü devam ediyor. Bu da Türk tarihinin sürekliliğini ortaya koyar. Bir defa şu an bizim bayrağımızda biliyorsunuz ay ve yıldız sembolü var. Ay ve yıldızı e, eski Türklerden arkadaşlar Köktürkler bakın paranın üstünde kullanmışlardır. Yani Köktürkler ay ve yıldız sembolünü paranın üstünde kullanıyorlar. Yine bir başka Türk devleti, devleti olan arkadaşlar Akunlar da sekiz köşeli yıldız ve hilali kullanmışlardır. Yani daha önceki eski Türkler de hilal ve yıldızı kullanıyorlar. Köktürklerde, Akunlar'da. Osmanlı'da ise biliyorsunuz yeşil ve beyaz hilal kullanılıyor arkadaşlar. üç hilal görürsünüz Osmanlı bayrağını o filmlerde ya da internette orada burada. Osmanlı'da yeşil ve beyaz hilal kullanılıyor arkadaşlar. Daha sonra üçüncü Selim arkadaşlar hilalin içine, yani Osmanlı'da kullanılan hilalin içine sekiz köşeli bir yıldız ekliyor. Yani hilal ve yıldızı birleştiriyor. sekiz köşeli yıldız. E, böylelikle e, Osmanlı resmi bayrağı haline gelecek. Yani hilal ve yıldızı ilk ekleyen kimdir arkadaşlar? Resmi bayrak yapan üçüncü. Selim'dir. E, ne zaman yapacak bunu? Bak burada yanlış yazmışım arkadaşlar. Bu bin yedi yüz doksan beş olacak. Şu sekizi yedi yaparsak şöyle. Tam olmadı. Şuraya yazayım. bin yedi yüz doksan beş arkadaşlar. Orada bin sekiz yüz doksan beş yazmışım. bin yedi yüz doksan beş olacak. Yani üçüncü Selim e, şeyin yanına hilalin içine arkadaşlar sekiz köşeli yıldızı ekleyecek. Böylelikle bin yedi yüz doksan beş yılında Osmanlı resmi bayrağı ne oluyor arkadaşlar? E, ay ve yıldız olacak ama sekiz köşeli yıldız. Daha sonra arkadaşlar ikinci Mahmut, bakın ikinci Mahmut o sekiz köşeli yıldızı beş köşe yapıyor ve şu anki bayrağın son şeklini veriyor. Yani şu anki bayrağımızın son şeklini veren kimdir? İkinci Mahmut'tur. Ay ve yıldız üçüncü Selim'den itibaren resmi bayrak haline geliyor. İkinci Mahmut ise sekiz köşeli yıldızı, üçüncü Selim'in eklemiş olduğu sekiz köşeli yıldızı şu anki beş köşeli yıldıza dönüştürüyor arkadaşlar. Ay ve yıldız Osmanlı resmi bayrağı haline gelecek ve Cumhuriyet döneminde de ikinci Mahmut'tan itibaren kullanılan günümüzdeki ay ve yıldız arkadaşlar kullanılmıştır. Ha, bir tık yani fark yok. Yani ay ve yıldız sadece biraz daha Geometriksel olarak biraz daha e, şey olmuştur, e, değiştirilmiştir ama genel itibariyle Osmanlı'da kullanılan bayrak da, resmi bayrak da ay ve yıldızdır ve Türkiye Cumhuriyeti arkadaşlar bu bayrağı kullanmıştır. Halen de kullanmaya devam ediyoruz. Bu neyi gösteriyor aynı zamanda? E, Türk devletlerinin devamlılığını gösteriyor. Yani devletlerin isimleri değişse de bayrak aynı şekilde kalıyor. Yani Osmanlı'da bir Türk devleti, Türkiye Cumhuriyeti bir Türk devletidir. Bayrak da arkadaşlar aynı şekildedir. E, ve biliyorsunuz yine e, Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanlığı forsunu bilirsiniz arkadaşlar. E, görmüşsünüzdür ya da internetten açın bakın. Cumhurbaşkanlığı forsunu biliyorsunuz Atatürk ta- tasarlıyor. E, Cumhurbaşkanlığı forsunda ne var? Etrafta yani ortada bir tane büyük yıldız, etrafında ise on altı tane küçük yıldız. O on altı tane yıldız e, bugüne kadar kurulan on altı Türk İmparatorluğunu ortaya koyuyor. Ortadaki yıldız ise e, şu anki devletimiz olan Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni e, şey, temsil ediyor arkadaşlar. O yüzden e, yıldız e, günümüzde de Cumhurbaşkanlığı forsunda da kullanılmaya devam ediyor dedik ve böylelikle Türk tarihinin değişmez üç unsuru olan dil, aile ve arkadaşlar bayrağa baktık. Gerçekten bunları sadece şu özellikle dil, aile ve bayrağı sadece bir ders olarak, bir sınav olarak arkadaşlar görmeyelim. Tarihimizin en önemli e, unsurları bunlar. Sahip çıkalım, koruyalım, kollayalım. Çünkü dil giderse, aile giderse, bayrak giderse zaten neyimiz kalıyor geriye? O yüzden e, bunlara biraz daha hassasiyet gösterelim arkadaşlar. Bu konuda çok hümanist falan da olmayacağım, onu söyleyeyim. Yani elin gavurunun dilini sekiz saat altı saat okullarımıza koymuş, evet yabancı dil öğrenelim ama kendi dilimize, kendi değerlerimize de sahip çıkalım. Ee, İngilizce bu kadar önemli de mesela Fransa'da, Almanya'da İngilizce dersleri konulmuyor. Hani evet Türkiye ile Almanya'yı Fransa'yı kıyaslayamıyorum ama onlar da dilin farkındalar. O yüzden hani dünya dili İngilizce falan diyorlar, hikaye. Dünyayı İngilizler sömürdüğü için İngilizce bu şekilde anılıyor. Ben tarihçiyim. Tarihte uluslararası olarak hangi dillerin daha önce kullanıldığını ben biliyorum. E mesela eski çağlarda Akatça vardı. Dünyanın en güçlü devletiydi. Uluslararası alanda Akatça kullanılıyordu. O zaman Akatça bir evrensel dili falan demiyordu kimse. Ama bugün İngilizce nedense bir evrensel dil haline geldi. Hikayedir arkadaşlar. Bunlar tamamen sömürü, sömürü anlayıştır. Neyse konuyu çok uzattım. Burada bitiriyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.